Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok güzel bir çiçek yapımını anlatacağım. Ben alt yeşil yeşil kısmını gitmiştim daha önceki videomda. O videonun linkini de açıklama kısmında bırakacağım. Evet arkadaşlar, sadece yapraklarını yapacağım. Buraya ipimi sabitliyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisinden şu şekilde iğnemi geçiriyorum. Tekrardan buraya bu ipimi üstten diğer ipimden pırpır yapıyorum. Bu şekilde tekrar ipimi, iğnemi ipimi pırpırımın içerisinden geçiriyorum. Tekrardan pırpır yapıyorum. Tekrardan ipimin içi pırpırımın içinden geçiyorum. Buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırımın içerisinden geçiyorum şu şekilde. Dıştan içe doğru. Şimdi buraya pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Pırpırımın içerisinden dıştan içe doğru ipimi, iğnemi geçiriyorum. Sonra pırpır yapıyorum buraya bir tane daha. Bu şekilde çok güzel yaprak oluyor ve açılmıyor şu şekilde. Bir tane daha yapalım. Pırpırımın içinden geçiyorum. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. İki defa doladım. İpimi keseceğim için. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son bir taneyi de beraber yapmak istedim.
Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisinden şu şekilde geçiyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisinden geçiyorum. Tekrardan bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisinden geçiyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde altı tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. İçerisinden geçiyorum. İçerisinden geçiyorum tekrardan. Bir tane daha pırpır yapıyorum. altı tane oldu. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, çok güzel bir model. Şu şekilde pırpırlarımız. Şöyle. Çok güzel bir model. Severek yaptım. Çok basit. Herkesin yapabileceği bir model. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim tuşlarını aktif hale getirirseniz her gün yeni video atıyorum. Videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.